Türkiye, SİHA alanında elde ettiği başarıyı sahaya yansıtmaya devam ederken çok ciddi iddialar da gündemden düşmüyor.
Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknoloji ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir.
Rus sistemlerini vurarak dünyaya adını duyuran SİHA'lara şimdi de Ruslar talip oldu gibi iddialar var. Gelin olayın ayrıntılarına yakından bakalım. A B D merkezli savunma teknolojisi ve analiz dergisi National Interest yazarı Peter Suciu, birçok ülkenin talip olduğu Türk üretimi SİHA'lara Rusya'nın da alıcı olduğu iddiasını gündeme getirdi. Şimdi sizlere Suciu'nun konuyla ilgili analizini okumak istiyorum. Rusya silah ithalatını artırdı ve bu ay Moskova'nın Türk askeri donanımının özellikle de insansız hava araçlarının alıcısı olma eşiğinde olabileceği iddia edildi. Silah ihracatı gerçekten büyük bir sektör ve iki bin on dokuzda tahmini yirmi yedi milyar doları oluşturuyor. A B D, Rusya Federasyonu, Fransa, Çin ve Almanya'nın ilk beşi tamamlamasıyla birlikte en büyük ihracatçı olmaya devam ediyor ve bu ülkeler dünya çapında toplam ihracatın yüzde yetmiş sekiz nokta doksan ikisini yapmaktadır. Bu ülkelerin sadece ihracat yaptığı anlamına gelmiyor. Rusya silah ithalatını da artırdı ve bu ay Moskova'nın Türk askeri savunma teknolojisine, özellikle de SİHA'larına alıcı olmak üzere olduğu iddia edildi. Türkiye önemli SİHA üreticisi ve kullanıcısı haline geldi. Ancak bu süreçte aynı zamanda büyük bir satıcı haline geldi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi T A İ, Washington ve Ankara arasındaki ilişkilerin bozulmasının ardından iki bin on üç yılında insansız hava araçları geliştirmeye başladı. Türkiye daha sonra A B D Hava Kuvvetleri'nin Reaper uçağına kabaca benzeyen Anka S'yi geliştirdi. Yaklaşık yirmi altı fit uzunluğunda ve yaklaşık dört yüz kiloluk bir yüke sahip uydu kontrollü Anka S, yer hedeflerini tespit etmek, tanımlamak ve izlemek için karmaşık bir radar, bir ters S A R ve yer hareketli hedef gösterge radarı taşır. Türk SİHA'larının Rusya yapımı, Suriye tarafından kullanılan çok sayıda hava savunma aracının imhasında kullanıldığı da iddia edildi. Moskova iddialara itiraz etti. Ancak bu Rusya'nın Türk SİHA'larına ilgi göstermesini engellemiyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, insansız hava araçlarının veya diğer Türk silah ve askeri teçhizatının Rusya'ya satılmasında sorun olmadığını söyledi. TASS'ın haberine göre Çavuşoğlu, Habertürk T V kanalına verdiği demeçte, Türkiye insansız hava araçlarını ihtiyacı olanlara satıyor, dedi. iki bin on dokuzda Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'larını MAMLE mikro güdümlü mühimmatla donatmayı planlayan Ukrayna'ya satması Rusya'da tartışmalara yol açmıştı.
Ukrayna'nın Ukrspetsexport şirketinin genel müdürü Vadim Nozdria, Ekim iki bin yirmide Kiev'in Bayraktar SİHA'larının ortak üretimiyle de ilgilendiğini söyledi. SİHA'lar Ukrayna tarafından Ocak iki bin on dokuzda sipariş edildi ve ilk teslimat aynı yılın Haziran ayında gerçekleşti. Yaklaşık iki yıllık eğitimden sonra faaliyete geçti ve bu ayın başlarında Donbas bölgesi üzerinde bir keşif görevinde kullanıldı. Türkiye'den Çavuşoğlu, Ukrayna ile yapılan anlaşmanın Rusya'ya potansiyel satışların önünde durmaması gerektiğini söyledi. Çavuşoğlu, Ukrayna ile yapılan anlaşma Rusya'yı hedef almıyor dedi. Rusya'nın ürünlerimizi satın alma ihtiyacı varsa daha önce S dört yüzlerini satın aldığımız gibi satın alabilir demişti. A B D'nin önde gelen gazetelerinden Wall Street Journal'da Türkiye'de üretilen düşük maliyetli silahlı insansız hava araçlarının Suriye, Libya ve Azerbaycan'daki savaşlarda oyun değiştirici olarak yer aldığı belirtildi. Wall Street Journal'da James Marson ve Brad Forrest imzasıyla yayımlanan haberde, düşük maliyetli Türk SİHA'ları çatışma bölgelerini ve jeopolitiği yeniden şekillendiriyor başlığı kullanıldı. Dünya genelinde küçük orduların tam teçhizatlı düşmanlarına karşı daha ucuz saldırı araçlarına yöneldiğine işaret edilen haberde, geçen yıl bölgesel çatışmalarda başarılı olduğu kanıtlanan bu yeni savaş taktiği, Türkiye ve Rusya'nın etrafındaki stratejik dengeyi değiştirdi değerlendirmesine yer verildi. Haberde, Türkiye'de üretilen düşük maliyetli dijital teknoloji, Rusya'nın Suriye, Libya ve Azerbaycan'da hamiliğini üstlendiği savaşlarda tankları, diğer zırhlı araçları ve diğer savunma sistemlerini enkaza çevirdi. Bu SİHA'lar en az yüksek teknolojiye sahip ama pahalı olan savaş araçları kadar etkili ama ucuz olan bir geleceğe işaret ediyor ifadesi kullanıldı. Tek başına ya da grup halinde uçabilen bu hava araçlarının daha önce oldukça pahalı savaş uçaklarının görevini üstlendiğine işaret edilen haberde, bu SİHA'lar yirmi dört saat havada kalarak hava savunma sistemlerindeki açıkları bulabiliyor. Hem savaş uçaklarının hedef almasına yardım ediyor hem de kendileri füze fırlatabiliyor bilgileri yer aldı. Daha önce İsrail ve A B D'nin SİHA sektöründe öncü olduğuna işaret edilen haberde, teknolojik gelişmeler ve küresel rakipler pahalı olmayan alternatifler üretti. SİHA devrinin en son standart taşıyıcısı geçen yıl Türkiye çevresinde ortaya çıktı ve bunun adı Bayraktar T B iki idi. Amerikan M Q dokuza kıyasla T B iki dört lazer güdümlü füzesiyle daha hafif silahlı T B ikinin uzaktan kontrollü teçhizat limiti iki yüz mile kadar çıkıyor değerlendirmesine yer verildi. bin dokuz yüz seksen dörtte kurulan Baykar'ın müşterileri arasında Katar ve Ukrayna olduğunun belirtildiği haberde, NATO üyesi Polonya'nın da geçen ay yirmi dört T B iki almak istediğini dile getirdiğini, ayrıca başka NATO üyeleri Afrika ve Asya ülkelerinin de bu SİHA'larla ilgilendiği aktarıldı. Haberde İHA'ların başarısı Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çok sayıda asker ya da pahalı ekipmanı riske atmadan bölgesel etkisini artırmasına yardımcı olduğu görüşü paylaşıldı.
Rusya'nın Kırım işgaliyle karşılaşan Ukrayna'nın da Ocak iki bin on dokuzda T B iki için anlaşma imzaladığına işaret edilen haberde, T B iki Türkiye'nin mevcut A B D ve İsrail modellerinden memnun olmaması ve Türkiye'nin P K K ile mücadelesini kendi kontrolündeki bir sistemle vermek istemesinden doğdu ifadeleri kullanıldı. Baykar T B ikinin geçen yıl Bahar Kalkanı operasyonunda uluslararası arenada dikkat çekmeye başladığının ve İdlib'deki Rusya destekli Suriye rejimi hedeflerini vurduğu ifade edilen haberde, geçen baharda T B ikiler Libya İç Savaşı'nda Birleşmiş Milletler destekli Trablus merkezli hükümet için işleri değiştirdi görüşüne yer verildi. Türkiye'nin iki bin dokuzda Libya hükümetine silah gönderdiğini ve askeri desteğini artırdığına işaret edilen haberde, bu destek sayesinde iki bin yirmi Haziran ayına kadar Hafter güçlerinin Trablus'tan çıkarıldığı belirtildi. Türk yapımı SİHA'ların Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ zaferinde de etkili olduğuna işaret edilen haberde, Türk SİHA'larının Ermeni hedeflerini vurduğu anların Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medyada paylaşıldığı anımsatıldı. Haberde, Azerbaycan ve Ermenistan yaklaşık altı hafta çatıştıktan sonra her iki hükümete de yakın olan Kremlin, Kasım ayında bir ateşkese aracılık etti. Azerbaycan kaybettiği toprakların çoğunu geri kazandığı ifadesi kullanıldı. Rus Top War sitesi ise Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın Bayraktar T B ikilerle Ermenistan tarafına verdiği zayiata ilişkin bir haber yayınladı. Askeri konularda yayın yapan Rus Top War sitesi, Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın kırk dört gün içinde elde ettiği tarihi zaferde büyük başarı gösteren Türk SİHA'larının Ermenistan tarafına verdiği zayiata ilişkin bir haber yayınladı. Dağlık Karabağ'daki çatışmalar sırasında Türk Bayraktar T B iki insansız hava araçları sadece ilk yirmi dört gün içerisinde üçten fazla tabur, kırk üç piyade savaş aracı ve zırhlı personel taşıyıcı, yüz kırk bir M L R S'nin yanı sıra Ermeni ordusunun bir grup diğer ağır askeri teçhizatını ve yüz on dört adet Ermeni tankını imha etti. Haberde bu Azerbaycan'ın tek bir İHA bile kaybetmeden düşman birliklerini imha edebilecek en güvenilir saldırı uçağıyla donatılmış olmasının ve beklenen yeni bir savaş konseptinin parçası olabilir ifadelerine yer verildi.